Evet arkadaşlar. Birazcık bir şeyler var hesapta, onları açalım. Şunlar bunlar bir şeyler var işte. Hadi açalım. 10 13 50 KZP çok iyi lan. Lan sınırsız ver, sınırsız. 63 level güzel. Şeherem şeherem geldi lan. Karakterler burada mı? Şaharem şeremsi kullansak. Neyse. Bir tane deste. Beyaz bunlar garantili. Tuh. O ne lan öyle? 25. Luger. Luger'i zaten buralara giremiyoruz lan. Şuradan oğlum şu kasadan çok sınırsız istiyorum var ya. Sınırsız. Sınırsız. 2-3 milyon ZP'yi de tamamlar mıyız bilmiyorum da. 10 1 milyon üstü XP ya da sınırsız falan bir şey bekliyorum acaba. Materyalle kasarsak artı 7 grozamız olur inşallah. Amına koyayım. Oğlum klanını açacağım lan gel. Lan sen asil. Avuk ya da MPT ver. 93 artıyor. Ananı avradını. Onu avuga versene yani ya da MPT'ye. Ben şunu atacağım. Altın desen geldi lan, güzel oldu herhalde. Nerede lan Leon 1? Leon 1'im yok mu benim? Var. Hemen güzel bir özelleştirmeyi koyalım. Zifiri koyalım ya. <laughs> Zifiri koymayalım, korsan koyalım, vazgeçtim. Zifiri ne? Alt eklenti de güzel bir korsan. Yok mu optik koy? Tamam ya, gerisini siktir et işte. Hadi ver lan, hissettim gelecek. Gelecek oğlum, sınırsız çıkartacağız. Güzel bir sınırsız çıkaracağım ben ama. Taktım kafayı. Sunucu olmuş. İmanlı sunucu.
Aga gözünü seveyim verem artık ya. Hızlı başlat dedik. Sunucu 7'ye geldik. Bak sunucu 7. 10.000 ZP. Lan oğlum ilk açtığımızda şimdi 50.000 ZP falan veriyordun. Şimdi o da gitti ama. Ana ne avradını ya. İyi materyal, iyi kobalt kasacağız gibi geldi ama. Bak 31. kasayı Almanya sunucusunda açacağım. Almanya'ya 31'i geleceğiz. Olmadı yine. Ver artık. Ver. Ver. Laptopu kırmak istemiyorum. Ver artık bir şeyler. Ne alayım? Mechatronics Talent. M6 el verici. M468'e verseydim iyi olabilirdi. Şu kral desteği sona saklamayı planlıyorum. Ver Auga. MPT ya da AUG. Desen oy kelebek. Zort. Amına koyayım. AUG ya da MPT versene ya. <clears throat> İyi güzel materyal kaçtı. 50.000 XP ananı avradını. Verecek lan hissettim var ya. Ben başını verecek ama. Sorun orada. Aga gel Battle Royale'de açalım. Kapalı olan sunucu her zaman ballıdır diye düşünüyorum. Lan. Versen oğlum artık bir sınırsız ya. Ay babanın çanağına tüküreyim ya. EK'da bir şey var mı? Elim çarptı. AKS gel. EP gel. Şunu açalım. Şuradan al. Al değil. Glock. En sonunda Kar 98 veriyor ya. Ananı avradını. Silah görünce bir şey oldum lan. Şuradan Kar 98'e verse ananı avradını. Şuradan AK verse yine alırım. Ama var ya, babanın çanağına ne vereceksin amına? 10 kromlu kobaltlı ver lan bari. İşte Bunu Zeynep'e takalım. Ya da Elena'ya takalım. Elena gel lan buraya. Kafa. Çok. Ben bir ses kapıyorum.
Zula duy sesimi, materyale doyduk ama ver bir sınırsız artık, yeter ya.
Yine bok gibi bir açılış. Bir tane sınırsız vermedi. Helal olsun Zula sana. Şu güzelim hesapta bir sınırsız yok. Amına koy. Zula. Hayallerimle oynadın. Groza artıya da basalım bari. O geçsin. Ama Zula araba hayallerimle oynadın Zula. Güzel kobalt kastık. Groza artı 7 basarsam var ya. Of, benden iyisi yok anasını satayım. Artı 7 olsa kullanacağım. Artı 7 değil diye kullanmıyorum aga. Çok sinirim bozuluyor. <clears throat> Neredesin lan? Yarıyı kullansak yetiyorsun değil mi? Oğlum bak %45 lan. Geç lan, ne olur geç lan. Ananı avradını satayım ya. Of. Ulan bir daha kaçı bekleyeceğiz biz şimdi? Bu neymiş lan? Leyla Kurt diyor tamam. Leyla Kurt'u ne yapayım? Nereye bekleyeceğiz? En aşağı 93. 135 falan oralara bekleyeceğiz. Ananı avradını, para da bitti. Bunlar da çok pahalı lan. Ucuz olsaydı belki bir tane alır açardık. Bunlar da çok pahalıymış lan. Uy. Adav. Plus. İşte. Yok yok, pahalı pahalı. Para yok. Altın ejder spreyi. Altın ejder spreyi. Yok oğlum, altın ejder spreyi ne yapacağım ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Zula'nın yetkililerine söylüyorum. Aga az bir sınırsız verin. Gözünüzü seveyim. CAPTAİNATX duy beni ya. Duyun beni.